Hey! Hazan sonu olmasına rağmen hava açık ve güneşli. Sanki baharın ilk günleri. İçimde bir sevinç, yüreğimde bir coşku. Sokakları uçar gibi geçip sahile vardım. Sırtımın ıslandığını hissettim. Terledim mi ne? Saat erken olduğu için pek kimseler görünmüyor ortalıkta. Deniz kenarında yürüyorum. Her yer yosun kokuyor. İyice çekiyorum içime kokuyu. Hep hissedeyim diye. Çığlık çığlığa başımın üstünde uçuşup durdu martılar. Sanırsınız sanki bayram var. Birden karşı yolda ortaya çıktı. Elleri birbirine kenetlenmiş gencecik aşıklar. Dillerinde sevda dolu şarkılar. Yürüyüşüme devam ederken birkaç tekne yanaştı kıyıya. Ben de oturdum banklara. Bu gürültücü takımına el salladım. Bir selam da gönderdim uzaktan geçen gemiye. Ardından bastım deklanşörüme. Sonra bu çılgınlığa güldüm. Kendimin duyacağı bir sesle. Hey! Hepinizi, her şeyi çok seviyorum diye seslendim. Seni de İstanbul dedim. Ve gülümsedim.